Arkadaşlar selam. Avcılar'dayız. Bugün besleme yapmaya karar verdik. Avcılar'da pet shop işi yapan çok sevdiğimiz Kubi abimiz var. Abimdir. Yalnız bugün dükkanda olmadığını öğrendikten sonra dedik ki güzel bir besleme yapalım. Dükkanda yenge varmış. Eğer kandırmak demeyelim de bir tık daha böyle fazla mama alabilirsek diye geldik. Şimdi içeri gireceğiz. O yüzden videoyu dışarıda başlattık. Beraber girelim içeri. Sonuçta hırsızlık sayılmaz. Dolandırıcılık da değil bu. Sadece biraz hayır işleyeceğiz ya. Dükkanımız burası. Yenge içeride, gel. Hayırlı işler.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Yenge nasılsın?
İyi yengem, sen nasılsın?
Video çekiyoruz ama problem olur mu?
Yo yengem, ne sıkıntı. Hoş geldiniz tekrardan.
Yenge hoş bulduk. Biz şimdi bugün sokak hayvanlarını besleme kararı aldık. Bir hayır işleyelim dedik. Bu hayıra tabii tamam yani tamam bugün ayrıyeten bir yapalım dedik.
Her zaman yaptığın işlerim canım.
Hazır yengem de buradayken. Biz mama alacağız ama şöyle bir durum var. Kubi abi bana, yani sokak hayvanlarına beslediğimiz için inanılmaz uygun derecede veriyor mamalar. Aynı şeyi yapabilirsek alacağım, yoksa öyle yenge.
Tamam bakalım, yaparız elimizden geldiği kadar bir şeyler. Ya ne kadardan veriyordu abin çuvalları?
Bana yüz liradan falan veriyor on beş kiloyu.
Ne ha? <laughs> yüz liradan mı?
Ye, yüz...
Yok canım, o geliş fiyatı değil ablam. Nasıl olsun?
Yenge biz alıyoruz yani hay, hayır olsun diye veriyor herhalde, bilmiyorum yani. Ara istersen de yani yalan söyleyecek halim de.
Tamam. Hangi çuvaldan alıyorsun? Hangisinden bakıyorsun?
Va
Sen bak, ben bir arayıp konuşayım. Ne alıyorsun?
Arayacaksın mı?
Ararım olmadı ya. Olur ya. Bilmiyorum şimdi, kararsız kaldım şu anda.
Yenge ara istersen yani, hani sonuçta sokak hayvanlarına gidecek.
Fiyata verdiğim ama da elimizde var mı falan bir arayalım bir bakalım.
Ara yenge.
Efendim aşkım.
Canım merhaba.
Merhaba.
İbo geldi şimdi de sokak hayvanları için mama istiyor. Ama on beş kilo çuval yüz lira falan dedi. Ben bir şaşırdım da yani hangi...
Ya sen zaten vermesen de o onu oradan alacak.
Nasıl yani?
Bayağı. Sen ver abi gitsin, biz kurtulalım, yoksa olmayacak bu iş ya. Geçen geldi zaten bir kamyon kazma çalmış.
Abi ne yanlışımı gördün, gözünü seveyim ya.
Ne var abi, ne istiyorsun ya?
Abi mama alacağım.
Tamam abi git al.
E tam.
Senden tek isteğim ailemi elleme.
Abi ben o kadar kötü bir insan değilim. Abi niye öyle dedin?
Bir şey demedim canım kardeşim. Yok vermesen de çalıyorsun zaten, o yüzden.
Bir şey çaldığımı gördünüz mü?
Yok canım.
Yenge öyle bir şey var mı?
Yok, görmedim.
Ya zaten siz görmeden yapıyor.
Evet aşkım, gördüm şu anda cebinden şey çıktı yani.
Yenge çok ihtiyacımız var. Suyunu kaynatıp hayvanlara içireceğiz.
Yani inanılmaz bir şey.
Tamam ya, çalmadım.
Tamam birader bir dakika. Arkadaşlar gerçekten sağlam destek oluyorlar bize bu besleme konusunda. Ciddi fiyatı yengeme söyle, tamam ben alacağım bayağı bir mama, beslemeye gideceğim, haberin olsun.
Tamam sıkıntı yok, neyse gelişi hatta bir çuval da bizden hediye etsin.
Sen adamsın. Böyle girmeseydim vermezdi. Böyle girdiğim için bir çuval da hediye aldık. Adamsın.
Üstünü bir ara onun.
Ne?
Üstünü arattın çıkarken.
Üstümü arattı. Ya yenge.
Yok ya, daha neler yok. Bir tane yapmıştı, bıraktı çocukcağız. Yok daha yapmazsam.
Tamam ben şimdi birazdan kamera kayıtlarına bakacağım. Show T V'ye atarım.
Ka
Beni bu arada burada tasma çalarken videomu çekip kamera kaydını alıp Show T V'ye atmış. Rezil olduk. Sonradan Allah'tan bir şey olmadı. Abi tamam, teşekkür ederim. Biz mamayı alıp gidiyoruz. Senin hayrına da dağıtırız. Bir yirmi torba da senden olur.
Tamam kardeşim hadi öpüyorum.
Allah razı olsun, öpüyorum. Ya o da cebime girmiş, nasıl girdiyse ben alakam yok.
Lastikli gelmeleri var. Oradan elin takıldıysa ondan kaymıştır sen.
Ha şu çıkıyormuş böyle.
Yapmazsın öyle. Bak öyle.
Neyse bu benim köpeklerim olmaz zaten. Ben bunu niye çalayım yenge bir kere yani. O zaman biz mama alacağız. Arkadaşlar burası Kubi Pet Shop. Avcılar'da. Yeri tam neresi yenge? Merkez Mahallesi Çarşamba Pazarı girişiymiş.
Merkez Mahallesi, Fırın Sokak, Çarşamba Pazarı'nın girişinde hemen sağ tarafta kalıyoruz.
Hem sokak hayvanları için hem evinizdeki canlar için birçok ürün var. Öyle. Hadi biz mama alalım. Gel gel, ne göstereceğim. <laughs> Bak ne var burada. <laughs> Ne oldu lan? Lan kardeşlere gidiyoruz şimdi. Bunu da bilerek götürüyorum. Tamam mı? Geç yerine. Yerine. Bunu bilerek beslemeye götürüyorum ki oradaki çocukların halini görsün. Şükretsin, biraz durulsun artık. Yeter, bitirdi bizi be. Yenge sen dur ya. Şuna bak. Ya ver. Ya ver. Ya ver. Bunu çalamayın. Şey ağır mı diye baktım. Çok acıkmış vallahi. Al kanki.
Evet efendim, başka?
Yenge başka canınızın sağlığı. Mamalarımızı aldık, kuru mamalarımızı. Yaşları aldık. Teşekkür ederiz. Harbiden Kubi Pet Shop'a desteklerinden dolayı çok çok teşekkür ederim. Mama konusunda çok büyük destekler veriyorlar bize. Allah razı olsun. Ben bunlarımı alıyorum. Ücreti inşallah şey yaparız yenge bir ara. Yenge hayırlı işler. Kolay gelsin. Doydun mu? Doydun bence.
Ben bir şey almadan gider miyim? Bir şey almadan gider miyim ya? Yenge hayırlı işler. Bravo. Aha arabamıza geliyor, şuna küfür et. Çabuk. Ne diyor o? Çekil lan kenara de. Aferin be. <laughs> Ok. Hadi git yerine. Tamam öptüm, git yerine. Yer mikrofonu ısıracak. Mamalarımızı aldık. Biz normalde evimizin çevresini, Silivri tarafını, Silivri'de oturuyorum ben. Evimizin çevresini besliyoruz genelde. Şimdi bir besleme noktası öğrendik. Göktürk tarafındaymış. Oraya gidiyoruz. Orayı besleyeceğiz. İstanbul'da yeni olduğum için besleme noktalarını bilmiyorum. Genelde biz şehir dışlarına destek oluyoruz. Bir de işte kendi yolda gördüğümüz, evimizin etrafında beslediğimiz sekiz on tane çocuğu besliyoruz. Ama dedik ki artık yeter, bir çocukların arasına dalalım, özledik. O yüzden şimdi mamalarımızı aldık. Göktürk tarafına doğru gidiyoruz. Bulabileceğiz mi bilmiyorum ama muhtemelen orada çok fazla köpek var zaten. Havalimanının biraz arka tarafında kalıyor. Yeni havalimanının. Orayı besleyeceğiz. Sizin de eğer bildiğiniz besleme noktaları varsa İstanbul civarı, işte nerede olursa, yorumlarda bize yazarsanız biz de oralara ulaşırız. Çünkü hiçbir yeri bilmiyoruz. Şimdilik bir on torba kuru mama aldık. Biraz da yaş mama aldık. Yetecek mi yetmeyecek mi bilmiyorum. Ayrıca çocukları bulabileceğiz mi bulamayacağız mı? Ne kadar çocuk var? Ya bir sonraki gidişimiz için aslında biz şu an on torba aldık. Yetmezse bir sonraki gidişimizde daha fazla alacağız. Yeterse bu kadar mamayla gideceğiz bundan sonra. Onu netleştirmek için aslında bu kadar aldık. Şimdi gidiyoruz, yoldayız. Bir yarım saatlik yolumuz var. Yarım saat sonra bakacağız duruma. Deli gibi trafik var yine. Malum İstanbul. Yani ara sokaklardan, ara yollardan gitsem bile bu trafik var abi. Var yani. Allah'tan bizim gideceğimiz yolda şu anlık yok. Şom ağzımı açtım ama. İnşallah yoktur. Bakalım. Arkadaşlar yol kenarında az önce geçerken bir köpek sürüsü gördük. dört, beş, sekiz, on. Tam dikkat edemedim ama şimdi ileriden geri döneceğim.
Ücretli yola yaklaştınız.
Önce o çocukları besleyeceğim. Allah çıkardı karşımıza. Yolun kenarında duruyorlar. Ondan sonra gideceğiz bizim çocukların yanına. Şimdi az önce bahsettiğim çocuklara giderken yol üstünde yine birkaç çocuk gördük. Onlara mama bıraktık biraz. Şimdi az önce gördüğümüz çocuklara doğru gidiyoruz. Onlara biraz mama bırakıp sonra Göktürk'e geçeceğiz. Az önce gördüğümüz çocukların yanına geldik. Merhaba, gel. Burada kutuları var. Kutularının içine ben onlara güzel bir mama hazırlayacağım. Gel. Şunun içine yaklaşmıyorlar, kaçıyorlar ama. <laughs> Ya kuyruk sallıyor, gel. Allah! İçine yaş mama da karıştıracağım onun.
Ne haber? Merhaba. Heranın babasını takip ediyorsan sana bir yaş mama. <laughs> Yeni yeni influencerlar çıktı ya. Benim şu kadar takipçim var. Beni takip ediyorsan sana bu kadar. Etmesen de ye. Gelin siz de. Arkadaşlar bu yaş mamaları verdikten sonra üstüne böyle basın ki çocuklar kafalarını sokup sıkışmasın. Arı var. Dur kanki. Dur. Sokak hayvanları insanlara saldırıyor. Bak. Saldırıyor aynen. Ne yapıyorsunuz da saldırıyor acaba? Burası çok sıkıntılı bir yer. Biz birazdan geri çekildikten sonra bu çocuklar yiyecek muhtemelen. Yol kenarında duruyoruz. Çok duramayacağız. Ama hadi arabaya binelim, onlar gelir zaten. Az önce trafik yok demiştim. Şimdi yol kenarında hayvanlar çok fazla olduğu için arabanın duracağı yer de yok. Sitenin birinin içine girdik. Arabayı burada bıraktık. Nereden çıkacağız? Şuradan çıkacağız herhalde. Güvenlikten rica ettik araba burada dursa bir şey olur mu diye. Dursun abi dedi. Hayvanlara mama verip gideceğiz. Baksana hep böyle yoldalar. Ne haber? Gel kanki. Gel. Buradan gelen geçen yesin. Burada fazla hayvan var çünkü. Ne haber ya? Dede. Ah, hah. Yemesen olur mu salak? Al. Afiyet olsun. Ben şunları çöpe atayım. Hep beraber kardeş kardeş yaşıyorlar burada. Bir iki noktaya daha bırakacağız. Giderken hava kararıyor. Çekebilir miyiz bilmiyorum. Buradaki insanlar besliyorlar zaten garip bir şekilde. Yani bu tarafı gerçekten sevdim. Göktürk tarafı hayvan seviyormuş arkadaşlar. Şimdi arabaya geçiyoruz. Çekebilir miyiz bilmiyorum dediğim gibi ama bu şekilde ilerliyoruz. Toplu köpeklerin bir arada olduğu bir alan yok. Böyle yol kenarında üçer beşer üçer beşer toplanmışlar ki insana çok fazla yaklaşmıyorlar zaten. Mesela gitmemizi bekliyorlar. Karşıda iki tane var. İki tanesi gelebildi yanımıza. Öbür tarafta iki tane var. Yukarıda on tane var. Böyle parça parça bırakıp bırakıp gideceğiz ama size çok fazla gösteremeyeceğiz sanırım. Böyle açıp gidiyoruz. Bu çocuk hasta herhalde. Değişik hareketler yapıyor. Muhtemelen gençlik atlatmış ya da ona benzer bir şey. Burası biraz kalabalık. Hem burası var hem şantiyenin içindekiler varmış burada. Buraya o yüzden ayrı ayrı yerlere iki parça mama bırakacağız. Torbaları açacağız. İstedikleri zaman gelip yiyecekler. Temiz olması açısından sadece üstünü açıyorum. Gel.
Birini de o tarafa açayım. Bak daha içeridekiler de var. Gel tanışalım ya. Evet hoş geldin. Sen de gel. Evet size be. Sokak hayvanları saldırıyor. Gel. Gel babam. Şimdi yaş mama da dökeceğim bunların üstüne. Kokuyu duyan gelecek. Bak o orada yiyor hala. Gel. Gel baba gel. Gel. Şu an çok belli olmuyor ama. Ya biz yaklaşınca da kaçıyorlar. Şöyle göstermeye çalışayım. Çocuklarımız öyle sıra sıra. Tamam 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 geldim geldim geldim. Geri gittim geri gittim. Çok yaklaşmayayım sırf size göstereceğim. Sen çok güzelsin. Gel bir tanışalım seninle. Gel babacığım. Hadi gel. Köpeğe nasıl yaklaşmanız gerektiğini bilirseniz o köpek sizi ısırmaz. Gel. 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 Aferin bak. Aferin sana. Bravo gel. Gel sen de gel. Gel hadi. Bak buradan bir daha geldi. Bak. Şurada suları var. Buradan su içiyorlar. Tam yanına bir mama bıraktım. Bir de şuraya bıraktım. İçeride de çok fazla köpek varmış. Şu an bizi görünce kaçtılar iç tarafa. Yol kenarında bunları görüp burada durduk zaten. Bu şekilde besleye besleye devam ediyoruz. Bu videoyu hazırlama amacımız hepinizin biraz yüreğine dokunmak. Her zaman söylediğimiz gibi gösteriş olsun diye değil, örnek olsun diye hayvan değil evlat niyetine besliyoruz. Siz de kapınızın önüne bir kap mama, bir kap su koymayı ihmal etmeyin. Son olarak az önce şantiyenin önünden çıkarken yaşlı bir amca denk geldi. Elinde poşetlerle şantiyenin içinden geldi. İçeride çok fazla köpek var. Bu tarafa gelmiyorlar. Bazen kavga ediyorlar. Onlar için mama alacağım dedi. Ona da mama verdik biraz. Bu şekilde yolda gördükçe beslemeye devam ediyoruz. Dışarısı çok karanlık. Dışarıyı da gösterelim. O yüzden çok fazla çekim yapamayacağız bundan sonra. Videoyu burada bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyoruz. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Audio Jungle.